Çizim sanatlarına ilgi duyan dostlarım, Hayalden imgesel figür derslerimize hoş geldiniz dostlarım. Hayalden figür derslerimizi işlerken dostlarım, sizlere ilk önce imgesel figürleri hayalden çizire, çizebilmek için, bir tasarım, bir kurgu, kompozisyon oluşturabilmek için nelere dikkat etmemiz lazım? Onları size tek tek çizerek beyaz tahtada gösteriyorum, anlatıyorum. Daha sonra buradaki kompozisyon içerisindeki ana tema, ana fikir yani eylem nedir? Figür hareketlerinin eylemi nedir? Hareketler nedir? Daha sonra ise ekipmanlar nedir çevredeki? Çevre düzenindeki eşyalar, mobilyalar, binalar, neyse ekipmanlar o ortamda bulunan ortama göre, yapacağımız kompozisyona göre, yoksa bir doğada mı, bir peyzajda mı, bir parkta mı, bir mekan içinde mi? Bunların da detaylarını anlatarak sırasıyla analitik olarak bir tasarım, imgesel, hayalden nasıl yapılabilir? Bunları tek tek beyaz tahtamda marker kalemlerle, örnek çizimlerle size anlattıktan sonra aynı kompozisyonu nasıl kara kalem ile kağıt üzerine aktarabiliriz? Eskiz aşamalarını, eskize hangi kalemleri kullanıyoruz ve net kenar kontürlerini bulduktan sonra tasarımımızın, ondan sonra detay ışık gölgesine ışığı hangi taraftan alıyoruz? Çünkü hayalden çizimlerde ışığın geldiği yönünü biz kendimiz belirleriz. Anlatabildim mi dostlar? Bu çizimleri kurgu, ön plan, geri plan, yani bunları anlatarak öndeki figürlerin derinliklerinin arkadakine göre daha büyük göründüğünü, bu derinlik detayları, daha sonra kurgunun oluşumundaki açık koyu değerler, mesleki yaptığımız herhangi bir hayalden kompozisyonun üzerindeki yaptığımız ana temaya göre giysileri nedir? Her türlü detayları sırasıyla tek tek anlatarak sizlere bunları öğretmeye çalışıyorum dostlarım.
Bunları öğrenirken işleyeceğimiz konuları da yine ben sizlere dostlarım şöyle kısa bir özet yapmak istiyorum. Derslerimi beyaz tahtada marker kalemle genel özetini anlattıktan sonra uygulamaları kara kalem ile kurşun kalem ile kağıt üzerine çizginin değerleriyle kompozisyon, sayfa kullanım oranları, sayfadaki altın oran, yapacağımız kadraj, ön plan geri planları genel sırasıyla dersin içerisinde bunları anlattıktan sonra sonuçta açık koyu değerleri dengeleriyle beraber sonuca varmış oluyoruz. Bunları öğrenirken yaptığım bazı ders örneklerinden sizlere hızlandırılmış olarak kısa videolar gösteriyorum. Ve artı bu dersin içerikleriyle neler işlediğimiz konular, derslerle ilgili bazı imajları da koydum. Ama tabii ki bunları işlerken ki konuları, bazı olan materyalleri bizzat örneklerle o mekanın içerisindeki kişiler, mimikler, hareketler nasıl olur tiyatral olarak. Çünkü hayalden imgesel bir figür yapıyor ise dostlarım, tiyatral olarak kendi üzerimizde bunları görmemiz lazım. Eğer bir yere birisi elini uzatıyorsa o eli uzattığında kendimizi örnek alarak nasıl uzatıyoruz diye şöyle gözlemlerimizi tiyatral olarak görerek bunları hayalden çizgilerimize döktürmemiz lazım. Eğer biz ileride imgesel bir figür kompozisyonu, serbest bir resim yapmak istiyoruz, çalışma veya bir çocuk kitabı hazırlayacağız, illüstrasyonunu yapmak istiyoruz veya storyboardlar hazırlıyoruz, reklam storyboardları, orada hangi figür öndedir veya bir film çekimlerinde bunlar yine çizerler tarafından storyboardları hazırlanır. Atıyorum, belki bazılarınız yetenek sınavı ile, çizim yetenek sınavı ile öğrenci alan Anadolu Güzel Sanatlar Liselerinin veya Güzel Sanatlar Fakültelerinin yetenek çizim sınavlarına hazırlanıyor olabilir. Bunlar için ikinci sınavlarında, ikinci bölüm sınavlarında dostlarım imgesel hayalden figüratif kompozisyonlar sorulur. Çünkü sizi sınamaları için herhangi bir e, dikdörtgen içerisinde, dikey veya yatay içerisinde imgesel olarak insan figürünü Nasıl kurgulayabiliyor? İnsan kişilerden oluşan değişik boy orantılarında veya tip orantılarında veya renk oran kurgularında kimisi sarışındır, kimisi beyazdır, kimisi esmerdir. Kimisi küçük boyludur, kimisi orta boylu, uzun boylu. Kimisi zayıftır, kimisi kiloludur gibi giysilerinden bütün detaylarına kadar her şeyi sizlere anlatmaya, öğretmeye çalışıyorum. Çünkü biliyoruz ki bilim ve sanatta en değerli varlık neydi dostlarım? İnsandı. Eğer siz bu insanla ilgili kompozisyon kurgularında yapamıyor iseniz sınava girecek öğrencilerin orada yeri olmaz. Çünkü sonuç negatif sonuç alırsınız. Çünkü o kompozisyonları yapıyorsanız sınavları kazanırsınız. Bir başka dostlar, eğer üniversitelerin dizayn bölümünde okuyan arkadaşlar, burada sadece figür kompozisyonunu nasıl ilkeleridir diye bunları anlatmıyorum. Sizlere de gerekli bunlar. Çünkü hayalden bir tasarım, bir kurgu nasıl oluşturulur? Aynı şeyi siz mesleğinizle ilgili bağdaştırarak bu ilkelerden sizler de yararlanabilirsiniz. Çünkü sizin tasarımlarınız bütün insan ögesini içeriyor. İnsanı enterese ediyor. Siz bunları iyi bilmez iseniz onlar için güzel tasarımlar üretemezsiniz dostlarım. Okey mi? Evet dostlarım, bu anlattıklarımdan yola çıkarak sizler de dostlar geleceğinize iyi bir yatırım yapınız. İster sınavlara hazırlanın, isterse dünyaya üç boyutlu dünyamıza farklı bir açılardan, farklı bir estetik kaygılardan bakmak için hobi olarak öğrenin veya mesleğinize ek destek edinmek için buradaki kurgulardan, tasarım ilkelerinden yararlanabilir, geleceğinize farklı açılardan bakarak kariyer basamaklarını adım adım ilerleyebilirsiniz dostlarım. Unutmayın, gelecek de bir gün gelecek. Geleceğinize iyi bir yatırım yaparak iyi kariyer sahibi, iyi olanaklar sağlayabilirsiniz dostlarım. Şimdi yaratıcılığınıza zincirlerini kırın ve buyurun derslerimizi izlemeye hep beraber çizerek öğrenelim dostlar. Beni dinlediğiniz için dostlarım, izlediğiniz için, takip ettiğiniz için sizlere te- çok teşekkür ederim dostlarım. Görüşmek üzere. Haydi derse dostlar.